Selam arkadaşlar, ben İrfan Namı Değer Armut. Bugün beni daha iyi tanıyacaksınız. yirmi soru var, onları hızlıca cevaplamaya çalışacağım.
En yakın arkadaşın kim?
Osman. Ee, on ikinci sınıfta etüt merkezinde tanışmıştım.
En nefret ettiğin şey ne?
Ee, şimdilik ak- aklıma yalaka insanlar geldi. Öyle diyelim, öyle kalsın.
En sevdiğin film ya da dizi?
Lord of the Rings. Oppenheimer da çok iyiydi ama hala Lord of the Rings'tir büyük ihtimal.
Futbol mu, basketbol mu?
Basketbol.
Messi mi, Ronaldo mu?
Vallahi pek benim için ikisi de iyi yani, o yüzden vallahi o, futbol o kadar iyi şey değilim ya.
Bir isim versen.
Hangisi daha iyi deyip görüşümün bir değerinin olmadığını düşünüyorum, öyle diyeyim.
Kobe Bryant mı, Michael Jordan mı?
O konuda da öyle bir bilgim <laughs> yok.
Böyle birini seçebilir misin peki? Seç.
O zaman Michael Jordan olsun.
Hayatında en gurur duyduğun an?
iki bin on dokuz T B F çok güzeldi. iki bin yirmi bir L E C şampiyonluğu da çok güzeldi. üç iki yaptığım yer. O ikisi kapışır.
Hangi süper güce sahip olmak isterdin? Uçmak, zihin okumak gibi şeyler.
Uçmak boş iş. <laughs> Zihin okumak da çok dertli bir iş. Başka nasıl bir güç alabilirim? Hadi ışınlanmak olsun da yani öyle aklıma daha gelmedi.
Peki süper kahraman ismi ne olurdu?
Narmut diyelim.
Duygusal biri misin?
<laughs> Hayır. Yani kişiden kişiye. Ya bir insana yakınsam ona karşı tabii ki de duygusalım. Ama mesela yoldan geçen birine karşı pek de değilim.
En son neye çok fazla güldün?
Bu soru acıttı biraz. <laughs>
<laughs> Hiç gülmedim.
Allah aklıma gelmedi en son öyle ne şuna çok güldüm falan dediğim bir olay gelmedi aklıma. Hayat zor geçiyor.
En büyük korkun ne?
En büyük korkum. Vallahi kötü biçimde ölmek herhalde ya. Acı veren bir şekilde ölmek yani.
Bir hayvana dönüşebilseydin bu hangi hayvan olurdu?
Kedi olsun. <laughs> Miyavlarız. Takılırız.
Zaman makinen olsa hangi zamana gitmek isterdin? Neden?
Of. iki bin yirmi birin sonuna gitmek isterim ya. Ben orada biraz kötü yönettim markamı, marka değerimi, öyle düşünüyorum. Mesela o zamanlar bir yayın yapsam on yedi bin beş yüz kişi falan gelmiyor. Ya tabii şampiyonluktan sonra bir kere olan bir şey de. O zamanlar çok bir ismim vardı. Bayağı tanınıyordum. O zamanlar burnout olmama rağmen yayınlara biraz disiplinle devam etseydim keşke diyemediğim olmuyor yani.
Bu aralar en çok dinlediğin şarkı?
Linkin Park çok dinliyorum. Yani direkt onların çoğu şarkısını.
Yaptığın en çılgınca şey?
E-sporcu olmak diyelim, ne diyelim bilmiyorum.
L C K mi, L P L mi?
L P L. Daha eğlenceli, daha agresif.
Unutamadığın bir çocukluk anısı.
Zamanında bilgisayar oynamak için abime elli T L vermiştim. O zaman elli T L şu anın bir on bini vardır. <laughs> Öyle yani. Bir tane oyunu bir saat oynamak için falan dolandırılmışım yani.
<laughs> İnternet kafe açmış abin sana özel.
E vallahi
İsim değiştirmek zorunda kalsaydın yeni ismin ne olurdu?
two cake olurdu. Benim eski nickim zaten.
Bir gününün mükemmel olması için neler olması gerekir?
Vallahi spora gitmem gerektiğini düşünüyorum çünkü hayatımdan memnun değilim artık. Fiziksel bir şeylere ihtiyacım var. Oturmaktan öleceğim yani yakında. Öyle hissediyorum.
Yazı mı tura mı?
Tura.
Atalım yazı mı tura mı?
Tura gelmiş. Teşekkürler.
Rica ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Süper.